Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle mercekler konusu öğretici test iki çözümleri ile beraberiz. Bakın ilk sorumuzda hava ortamında bulunan ince ve kalın kenarlı merceklere gönderilen I bir, I iki, I üç ışık ışınlarının izledikleri yollar şekildeki gibidir. Buna göre hangi ışınların izledikleri yollar doğru gösterilmiştir diye soruyor. Bakın bunları tek tek inceleyelim. Birincisinde ince kenarlı bir, bir mercekte bakın gelen ışın ne yapar? İnce kenarlı mercek gelen ışınları asal eksene yaklaştırır. E, dolayısıyla bakın odaktan gelen bir ışında nasıl gider? Paralel gider. O halde birincisi doğru gençler. İkincisi bir ıraksak mercek var bakın. Iraksak mercekte merceğin kırıcılık indisi ortamın kırıcılık indisine eşitse böyle giderdi. Peki ıraksak mercek ne yapar? Gelen ışınları kırarak asal eksenden uzaklaştırır. Ama siz buraya baktığınız zaman gelen ışın kırılmış ama asal eksene yaklaşmış. Yani ince kenarlı mercek vazifesi görmüş. O halde bu yanlış çizilmiş bakın gençler. Üçüncüsüne baktığımız zaman yine bir ince kenarlı merceğimiz var. İnce kenarlı mercekte ince kenarlı merceğin kırıcılık indisi ortamın kırıcılık indisine eşitse ışın kırılmaya uğramadan böyle gider. Fakat ince kenarlı mercek gelen ışınları asal eksene yaklaştırmaz mı? Bakın burada olduğu gibi. Ama burada ışın kırıldıktan sonra asal eksenden uzaklaşmış. Bakın şurası asal eksen. E, asal eksenden uzaklaştığına göre bu ıraksak mercek özelliği göstermiş. Bakın burası ıraksak mercek özelliği göstermiş. O halde üçüncüsü olmaz. Doğru çizilenler hangisi bakın gençler? A seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bir merceğin odak uzaklığı yukarıdaki yargılardan hangisine bağlıdır diyor. Bakın gençler daha önce de anlatılmıştı konularda. Demişti ki bir merceğin odak uzaklığının formülünü öğrenci bilmeyecek ama nelere bağlı olduğunu bilecek. Ben size formülü yazayım gençler. İsteyen ezberlesin, isteyen ezberlemeyip şunlara bağlıdır desin bakın. İşte diyoruz ki bir merceğin odak uzaklığı nedir? N mercek bölü N ortam eksi bir, bir bölü R bir artı bir bölü R iki. Buradaki R bir ve R ikinin eğrilik yarıçapı olduğunu biliyorsunuz. Demek ki merceğin odak uzaklığı ortamın kırıcılık indisi ile doğru orantılı ama merceğin yapıldığı maddenin kırıcılık indisi ile ters orantılı. Yine merceğin odak uzaklığı eğrilik yarıçaplarıyla nasıl orantılı bakın gençler? Doğru orantılıdır. O halde şimdi öncülerimizi okuyalım bakın.
Birincisi kullanılan ışığın dalga boyu. Bakın bu formülde dalga boyu yok ama biz ne demiştik? Kırıcılık in, bakın dalga boyu en büyük olan renk kırmızı. Dalga boyu da en küçük olan renk mor. Dalga boyu ile rengin kırıcılık indisi nasıl orantılı? Ters orantılıydı bakın. Peki kırıcılık indisi küçük olan renkte en az kırılır ya da sapardı ve odak uzaklığı da bu durumda en büyük olan neydi? Kırmızıydı bakın. Odak uzaklığı da en küçük olan renk neydi? Mor idi. Demek ki buradan şu sonuç çıkar. Dalga boyu büyük olan rengin de odak uzaklığı nedir bakın gençler? Büyüktür. O halde odak uzaklığı kullanılan ışığın dalga boyuna nedir? Bağlıdır. Demek ki bizim birinci öncülümüz doğru gençler. İkincisi ortamın kırıcılık indisi. Bakın ortamın kırıcılık indisi bu. O zaman buna da bağlı. Üçüncüsü merceğin kırıcılık indisi. Evet, odak uzaklığı merceğin kırıcılık indisi ile nasıl orantılı gençler? Ters orantılıdır. Ona da bağlıdır. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada şekil bir iki üçteki gibi ince kenarlı merceklere gönderilen ışık ışınlarının izlediği yollar verilmiştir. Buna göre ışık ışınlarının izlediği yollardan hangisi doğru verilmiştir diye soruyor bakın. Şimdi öncelikle birincisi bakın nedir? İnce kenarlı mercek. İnce kenarlı mercek gelen ışınları ne yapardı? Asal eksene yaklaştırarak kırardı. Bakın ortamlar eşitse böyle gidecekti. Ama burası asal eksense bu ışın kırıldıktan sonra ne yapmış? Asal eksene yaklaşmış. Demek ki bu doğru bir yol izlemiş bakın gençler. İkincisi burada bir ıraksak mercek görüyoruz. Iraksak mercek gelen ışınları asal eksenden uzaklaştırarak kırardı. Peki ortamlar birbirlerine eşit olsaydı ışın kırılmadan böyle gidecekti. Ama burada ne yapmış? Işın asal eksene yaklaşmış. Yani bu özellik değiştirmiş. Değil mi bakın gençler? Iraksak mercek burada ne yapmış? Özellik değiştirmiş. Peki o zaman bu yanlış çizilmiş bakın gençler. Bu nasıl olması lazımdı? Böyle olması gerekirken bakın şöyle gidecekti ve asal eksenden uzaklaşacaktı. Peki burada ne olur bakın? Eğer ki bak ortamın kırıcılık indisi merceğin kırıcılık indisine eşitse bu ışın burada nasıl gider? Herhangi bir kırılmaya uğramadan gider. Ha, bu doğru çizilmiş olabilir gençler. Ama şurayı bir daha inceleyelim bakın ikide. Biz dedik ki eğer ki bunun yanlış olabilmesi için merceğin kırıcılık indisi ortamdan büyük olacak. Ama bu soruda bana ortamlar hakkında herhangi bir bilgi vermediğine göre e, bu mercek de özellik değiştirdiğine göre demek ki burada merceğin kırıcılık indisi ortamdan küçük. O zaman mercek özellik değiştirir. İki nolu da doğru olur. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur.
Şimdi gelelim son sorumuza. Bakın burada ince kenarlı merceğin asal eksenine paralel gönderilen beyaz renkli I ışık ışını I bir ve I iki ışık ışınlarına ayrılmaktadır. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğru olabilir diye soruyor. Bakın ince kenarlı mercek gelen ışınları asal eksene yaklaştırarak kırar. Peki beyaz ışıkta bakın neler vardı gençler? Kırmızı vardı, turuncu vardı. Bakın hani demiştik ya kutu sayamam diye. Kutu sayamam vardı bakın. Peki burada dalga boyu en büyük olan kırmızıydı. Sonra turuncu, sonra sarı geliyor, sonra yeşil geliyor, sonra mavi geliyor, sonra mor geliyor. Dalga boyu ile bakın kırıcılık indisi nasıl orantılı? Ters orantılıydı. Yani kırmızının kırıcılık indisi en küçük, sonra sarı, pardon turuncu, sonra sarı geliyor, sonra yeşil, sonra mavi, en sonunda da mor geliyor. Peki kırıcılık indisi küçük olan renk nedir? En az kırılır ya da sapardı. Peki burası bizim asal eksenimiz ve şurada da bir ince kenarlı merceğimiz var. Peki asal eksene paralel gönderilen beyaz bir ışık demeti var bakın. Kutu sayamam. Peki ortamlar eşitse böyle gidecekti. Peki kırmızının, bakın kırmızının gençler kırıcılık indisi en küçükse en az kırılacak ve en az sapacak. Demek ki buradaki kırmızının odak uzaklığı olacak. Peki burada ise ne olacak bakın gençler? Mor olacak. Çünkü mor renk kırıcılık indisi en büyük olduğuna göre en fazla kırılır ya da sapar. Peki buna göre I bir kırmızı ise I iki yeşildir. Doğru gençler. Çünkü bundan sonra hangi renk gelecek? Bakın turuncu renk gelecek. Bakın şurası turuncunun odak uzaklığı. Ondan sonra gelecek olan renk ne olacak? Sarı olacak. Bakın burası sarınınki. Ondan sonra gelecek olan renk bakın yeşilin odağı burası. Sonra da burası da mavi rengin odağı olacaktır. Peki bir I bir kırmızı ise I iki yeşildir ifadesi doğru. İkincisi I bir sarı ise diyor. Bakın I iki mavidir. E, o halde bu da doğru. Üçüncüsü I bir yeşilse I iki sarıdır olmaz. Eğer ki I bir yeşilse diğeri mavi ya da mor renktir. O halde doğru cevap C seçeneği gençler. Yine gençler burada mercekteki özel ışınları gördük. İnce kenarlı merceğin gelen ışınları asıl eksene yaklaştırdığını, ıraksak merceğin ise gelen ışınları asal eksene uzaklaştığından bahsettik. Yine mercek, merceğin odak uzaklığının kırıcılık indisine bağlı olduğunu, ortamın kırıcılık indisine bağlı olduğunu, merceğin kırıcılık indisine bağlı olduğunu, gelen ışığın dalga boyuna bağlı olduğundan bahsetmiş olduk. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.